Bizi en mutlu eden şey, şuradaki ışığı görüyoruz. Biraz daha şöyle netleştirelim. Kaç gün uğraştık yapmaya? 3 gün oldu. 3 günü geçti. Aralardakini de düşünürsek 3 günü geçti. Ne kesim diyoruz buna? Plazma kesimi mi? Telerezyon, evet, telerezyon. Eski bir telerezyon makinesi. Firmanın kendi personelleri geliyor, servisi geliyor. Servis bizim böyle makinamız var mı diyor. Arkasını dönüp çıkıp gidiyor. Biz bunu yapamayız diyor. Tabi Yücel Usta daha önce bunu tamir etmişti. Yücel Usta'yı çağırıyorlar. Yücel Usta da geliyor. Efendim şuradaki rölelerimiz, bunlar değişen röleler. Değişen röleler. Kondansatörler, değişen kondansatörler. Ama yine çalışmıyor. Sonra bakıyoruz nereden çıkıyor. Şurada bir trafomuz vardı. O trafoyu aslında ölçtüğümüzde normal gösteriyordu. Omajlar normal gösteriyordu. Çünkü diğer trafoyla girişleri paralel olduğu için orada bir yanılsamaya düştük. Voltajları ölçtüğümüzde 12 voltların düzgün gelmediğini gördük. Daha doğrusu olmadığını gördük. Evet, trafomuzu da bu şekilde değiştirdik. Normalde birebir orijinal trafosunu bulmamız çok zor. Biz bu şekilde 2x12 volt trafomuzu harici bağlayarak ve böyle kabloyu uzatarak çalışır hale getirdik. Şöyle baktığımızda çok karmaşık gibi görünse de eğer bu sistemin, bu işlerin okur yazarıysanız, elektroniğin, elektriğin, otomasyonun okur yazarıysanız, az biraz da mantık yürütürseniz, hepsinden önemli ve değerlisi biraz da deneyiminiz varsa işte o zaman yapamayacağınız cihaz yoktur. Teşekkür ederiz.